Neylik bir işin yok ama vereyim. Onu içerlemeye gerek yok.
Ben de geçtim şimdi. TeamSpeak.
Connected. Channel switched.
Ben dayanamam oraya. Beni biliyorum, biraz hızdan yanayım. Yani şunlar nerede? Mermi. <clears throat> İki kişi yok mu? Çocuk oynar mı acaba, bir soralım. S A G O.
Ozi,
Efendim.
Event'ten sonra free test ayarlayayım mı?
O ne demek?
Ya işte getto.hkv.gg falan.
Ayarla da bu TS de bizim TS'miz ama ya, sıkıntı yok yani.
Okey.
Bu TS de bizim kendi TS'miz. Biz kullanıyoruz burayı zaten. Arkadaşımın TS'si, biz kullanıyoruz işte. Biliyorum zaten genellikle Discord'da takılıyoruz.
Aynen.
Ama sen bilirsin yani yapmak istiyorsan.
Doğru.
Şu mahkumu almayayım. Dün kötü oynuyordu çocuk. Allah Allah. Onur.
Aynen kanka.
Ya siktir et, işimizi halledelim. Mad Class oynarım diyor. Ha. Gel bakalım kanka. 6 face to face TS. Gel. 6 7 o. Bir tek kişi buldum mu tamam. Şu şeyleri bir sıfırlayayım. Ha Boki sen partidesin değil mi?
Evet.
3'e seni alayım.
Evet.
4'e şu arkadaşı alayım.
Bir kişi yok mu amına koyayım ya? Geldim diyor, çektim.
User was moved to your channel.
Baba hoş geldin. Dörde seni alayım. 5.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kaç dakikası var hacım?
6. Kanka bir 5 dakikası var.
Tamam. Ben bir lavaboya gideyim. Geleyim.
Tabii tabii Mahir abi git gel. Tamam 7 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8'i şu arkadaş alırım. 7 7 Mizo'yu. Tamam parti reis. İçeri girebilir miyiz Onur?
Tamam. Fa.